Ahmet Bey merhaba.
Merhaba Semih Bey.
Konuk oldum size.
Çok iyi yaptınız vallahi. Ben de sıkılmıştım tek başıma <laughs> program yapmaktan.
Evet, çok uzun zamandır konuk olmamıştım size. E, teşekkür ediyoruz. Biraz sorularım var ve birikmiş konut sektörüyle ilgili. Ondan sorayım dedim. Sizin karşınıza oturdum. Önce satışa başlamak istiyorum. Satış rakamları açıklandığında, istatistikler açıklandığında hep şu oluyor. İşte birisi arttı diyor, birisi uçtu diyor, birisi çöktü diyor, birisi işte ama şuna göre şöyle, buna göre böyle diyor. Konut satışlarında tablo nasıl?
Vallahi Batı cephesinde değişen bir şey yok derler ya. Konut satışlarında aslında çok değişen bir şey yok. Öncelikle şunu bizim koymamız lazım. Türkiye'deki konut talebi demografik bir talep. seksen beş milyonluk bir ülke, otuz milyon hane var. E bu hanelerin mutlaka bir değiş tokuşu olması lazım. O yüzden Türkiye'de konut satışları çöker, biter, dibe vurur demeyi ben doğru bulmuyorum demografik neden. Şimdi bakalım. Bu yılın Mart ayında yüz beş bin küsur konut satıldı. Geçen yılın Mart ayında da yine yüz beş bin küsur konut satılmıştı. Yani istatistik olarak anlamlı bile değil aradaki fark. Dolayısıyla geçen yılın Mart ayıyla hatta baktığımız zaman çıplak gözle aynı gibi gözüküyor. Bir şey daha söyleyeyim. Tapu dairelerinin açık olduğu gün sayısı olarak bakalım işlem yapılabilecek. Şimdi bazıları itiraz ediyor, o öyle olurdu böyle. Hayır kardeşim, biz bunun ekonometrik çalışmalarını yaptık. Mesai günü sayısıyla çok yüksek bir korelasyona sahip konut satışları.
Kolasyon.
Belirli bir, belirleyici bir şey. Böyle baktığımızda da şöyle bir durum var. Geçen yılın Mart ayında dört bin beş yüz seksen altı gün başına konut satılmış. Bu senenin Mart ayında beş bin on dokuz tane. Böyle baktığımızda yüzde dokuz buçukluk bir de artış var. Yani bizim konut piyasamız böyle yüz binler civarından çok da geriye gideceğini düşünmüyorum. Bir de şöyle diyoruz biz, uzun dönemli ortalamasına yakın, biraz altında biraz. Ama şimdi bakın burası seksen beş milyonluk bir ülke. Yine de ne yapsanız yıllık yüzde üç dört büyüyor.
Bir.
Öyleyse gayrimenkul satışlarının da artması lazım. Yani o zaman şunu diyebiliriz aslında biz. Ya Türkiye'deki gayrimenkul satışları geriye gitti, geride kaldı yerine yüz beş bin satıldı. Aslında ekonominin geçmiş dönem performansı olsaydı yüz yirmi yüz otuz olmalıydı, yüz beşte kaldı dememiz lazım.
yüz on bin.
Ama oraya daha var. <laughs>
Peki demografik yapı dediniz. Şimdi demografik, demografik yapı da her bölge, her şehir için aynı çalışmıyor. Göç alanlar var, göç verenler var. Ee, burada e, bu perspektiften baktığımızda şey diyebilir miyiz? Yani mesela batı tarafı, güney tarafındaki satışların artış hızıyla İç Anadolu'da, Doğu'da, Karadeniz'deki aynı mı?
Onu tam bilmiyoruz ama genel olarak şunu biliyoruz. Türkiye'nin kuzey doğusundan, yani Türkiye'yi böyle diagonal olarak işte Trabzon'dan, Artvin'den aşağıya doğru, şeye doğru, Antakya, Antakya o tarafa doğru şöyle bir keserseniz o doğu kuzey kesiminden E, güneybatıya doğru bir göç hareketi var Türkiye'de.
Antalya. O da tabii konut talebini etkiliyordu ciddi şekilde.
Elbette o bölgelerde etkiliyor. Zaten bakın en az konut satılan yerler işte Ardahan, Kars, Iğdır.
Bartın.
Evet yani bu şey Gümüşhane gibi yerler yani.
Evet. En çok da işte göç.
İşte göç veriyor çünkü o iller. Dolayısıyla az konut satılıyor.
Peki satışlar böyle. Peki fiyatlar nasıl?
Fiyatlar e, enflasyonun altında. Fiyatlar geçen yılın e, ikinci yarısından itibaren aylık bazda enflasyonun gerisinde kalmaya başladı ve bu trend de devam ediyor. Ve devam da edecek gibi gözüküyor. Aslında bakın ilginç bir şey var. Konut satış adetleri hani geçen yıla göre çok değişmiyor gibi gözüküyor ama fiyatlar aşağıya doğru geliyor. E çünkü fiyatları etkileyen bir şey var. Bir tanesi şu, fiyatlar teknik bir düzeltme yapıyor. Çünkü iki bin yirmi iki yılında yüzde iki yüz onlara kadar çıktı. O dönemin özel koşullarını hep konuştuk zaten. Şimdi hem bir teknik bir düzeltme yapıyor. Geçmişte çok hızlı koştuğu için şimdi yoruldu. Nefes alıyor. Hem de o dönem bir bayrak sallayarak gelen yüksek enflasyonist ortama karşı böyle sert varlıklara bir yönelme vardı. Şimdi birazcık faiz oranlarındaki değişim de konut fiyatlarını etkiledi. Şöyle diyebiliriz Türkiye için. Konut satış adetleri demografiyle kuvvetle korele ama e, konut fiyatları reel faizlerden daha çok etkileniyor.
Peki konut balonu, biliyorsunuz siz de bu soruyu çok cevapladınız bizim ekranlarımızda. Patladı diyebilir miyiz o zaman? Yoksa balon yok muydu zaten?
Ya bir şişkinlik oldu, onu söyleyelim. iki bin yirmi iki yılındaki yüzde iki yüz onluk artış şişkinlik de o geriye verilecek. Yani şu anda bir düzeltme süreci, balon patladı diyemeyiz, sönümleniyor diyebilirim. Çünkü patladı bom diye bir şey değil, değil mi?
Bu iyi bir şey ama değil mi söylememiz?
İyi bir şey, gayet iyi bir şey.
Patlaması nasıl?
Çok iyi bir şey.
Peki şimdi satış rakamları konuştuk. Fiyatı konuştuk. Bir de tabii işin kredi bacağı var. Krediye e, kamuda üç nokta sıfır dokuz, özelde de üç buçuk civarında böyle doğru gidiyor.
Dörde doğru gidiyor, öyle şeyler var.
Çok ciddi, çok yüksek rakamlar.
Evet.
Bu kredilerdeki yükseklik tabii ki şey etkiliyor. Konut satışlarında fiyatları da nasıl etkiliyor?
Fiyatları aşağıya doğru etkiliyor işte. Kredilerdeki yükseklik.
Satışları da azaltıyor mu?
Satışları azaltmıyor.
Neden? Nasıl oluyor? Onu soracaksın.
Hatta bakın ne kadar ilginç bir şey var.
<laughs>
Hemen Mart ayındayız ya. Onunla ilgili örnek vereyim. Geçen yılın Mart ayında da yüz beş bin konut. Hani şimdi bazı arkadaşlar ya bir aydan aya karşılaştıralım mı? Uzun şeyde de orta vadede de öyle olduğunu görecekler zaten. Çünkü biliyorum bununla ilgili analizleri yaptım. Şimdi geçen yılın Mart ayında yirmi beş bin adet kredili konut satılmış. seksen bin adet kredisiz satılmış. Kredi dışında. Bu yılın Mart ayında on iki bin adet kredili konut satılmış. Yani yüzde elli geriye düşmüş ama kredisiz konut satışları seksen binden doksan üç bine çıkmış. Yine yüz beş bin adet. Şimdi Türkiye'de kısa dönemde, yani altı ay bir yıl içindeki dönemde faiz oranı konut satışları üzerinde etkili gibi gözüküyor. Aydan aya değişiyor, faiz oranları düşünce zıplıyor, geri geliyor falan. Ama biraz böyle bunun hareketli ortalamasını aldığımızda gördüğümüz şu. Faiz oranları aslında konut satışlarından daha çok kredili kredisiz konut satışları üzerinde etkili oluyor. Yani bu kırılımın arasındaki tercihi değiştiriyor. Bana kalırsa bunun nedeninden bir tanesi de şu.
Türkiye'de düşük faizli konut kredisi aslında zaten kredisiz de konuta ulaşabilecek olan ekonomik kesimlerin tercihleri üzerinde etkili oluyor. Yani adam peşin olarak da zaten alabiliyor.
Alabiliyor.
Faiz oranı düşükse diyor ki ulan baba oğluna vermez. Gideyim ben şu sıfır altmış dokuzu kullanayım, hiç sermayemi bozmayayım diyor. Aa, tabii ki daha düşük toplumsal kesimlerin de ulaşmasını da sağlıyor ama genel olarak düşündüğümüz gibi değil yani.
Tabii onlar da var tabii. Tabii. Zaten konut sayısı Türkiye'de çok ciddi artış var konut sayısında. Ama sahiplik oranı çok değişmiyor.
Evet.
Esasında aynı insanlar.
Hatta biraz geriye doğru gidiyor gibi.
Evet, hatta aynı insanlar öyle demek bu. Peki burada işte farklı metotlar da var yurt dışında gördüğümüz. Orta sınıfın, orta ve alt sınıfın artık konut alma gücü oldukça azaldı. İşte en faiz politikası. Çünkü onlar daha çok dediğiniz gibi biraz önce uzun vadeli kredi faizleri ne endeksi, oradaki düşüşü ona o evi ara satın alıyor. Şimdi orada gerileme var. Zaten bu da ciddi bir sıkıntı yaratıyor. Burada farklı çözümler var yurt dışında Türkiye'de. Mesela bunlardan bir tanesi de parça parça. O metot nasıl çalışıyor?
Ya şimdi isterseniz onu söylemeden önce bir şey söyleyeyim.
Tabii tabii.
O da şu. Şimdi eğer konut sahipliği demografik faktörlerden kaynaklanıyor dedik ya, talebi. Şimdi siz hiç kredinizin olmadığı bir dönemde de Türkiye'de insanlar sokakta yatmıyordu yani.
Tabii.
Bir şekilde konut sahibi oluyorlar. Neydi ama mesela yirmi yıl önce, otuz yıl önce? Kooperatifleşmeydi. Ama kooperatif sisteminin dezavantajı ne? Çok uzun sürüyor.
Batık kalıyor.
Batık kalıyor, riski yüksek, kalite düşük, bir takım suistimallere açık vesaire vesaire. Ne oluyor ama finansal sistem aslında bunları iyileştiren bir şey. Mutlaka bir yol bulunacaktır. Ve Türkiye eski Türkiye değil. Artık işte gayrimenkul yatırım fonları var, gayrimenkul yatırım ortaklıkları var. Yani gayrimenkul piyasası da kısmen işte S P K'nın düzenlemesiyle, B D D K'nın düzenlemesiyle belli bir ne diyelim derinliğe ve regülasyon altına oluşmuş durumda. Geçmişte böyle şeyler yoktu ama şimdi olabilir. İşte bu yurt dışında söylediğiniz şeylerin bir tanesi de işte leasing türü bir tür gayrimenkule ulaşma gibi. Bu parça parça sahiplik sistemi, işte bir konut satın alacaksınız. Bir konutu buluyorsunuz. Sizin adınıza bir yatırım fonu bunu satın alıyor. Mesela Türkiye'deki gayrimenkul yatırım fonu diyelim ki sizin adınıza bunu satın alıyor. Sizle bir e, sözleşme imzalıyor. Gayrimenkul satış vaadi sözleşmesi. Siz diyelim ki biraz peşinat verdiniz. yüzde beş on neyse. Konutun yüzde doksanı kaldı. Her yıl konutun yüzde üçü beşi kadar veya onu kadarını satın alıyorsunuz. Ama bu arada konutun içinde de yaşamaya başlıyorsunuz. Parça parça mülkünüzün sahibi oluyorsunuz. Ama diyelim ki işte konut fiyatı değişti bir yıl sonra. Konut fiyat endeksine göre de kalan borcunuz endeksle düzeltilmiş oluyor. Kalan borcunuzdan yüzde beş on satın almaya devam ediyorsunuz.
Yani faizden etkilenmiyorsunuz.
Evin değerinden etkileniyorsunuz.
Evin değerinden etkileniyorsunuz. Buradaki aslında mantık şu, endekse, yani konut fiyat endeksine bağlı bir borçlanma hmm. sistemi var. Bunun kaynak tarafı da bu defa endekse yatırım yapmak isteyen, yani ben konut piyasasındaki değişen fiyata yatırım yapmak iste- istiyorum diyen yatırımcılar, o gayrimenkul yatırım fonuna para koyan yatırımcılar. Öbür taraftan da oturduğum evi parça parça satın almak istiyorum ama buradaki borcumu da yine e, fiyat endeksine bağlı e, değiştirmek istiyorum diyenler. Dolayısıyla burası finansal sisteminin başka bir çözümü oluyor. Ortadan faiz oranının kalktığı, tamamen endeks üzerine e, risk alınan ya da e, yatırım yapılan.
Yani tabii dedi, şey dediğiniz çok doğru. Sonuçta faiz yüksekken de ve faiz yokken de ülkede ev alıp satılıyor yani.
Tabii ama oradaki temel hikaye neydi geçmiş dönemde? Ee, işte topraktan ev alırdınız mesela.
Evet, toprakta.
Değil mi? Bu nedir? Henüz ortada e, bir ürün yok.
Yok.
Biraz peşinat veriyorsunuz. Sonra ödeme gücünüz kadarıyla kademe kademe işte inşaat bitene kadar da var zaten.
Kademe. Şu anda var zaten. Yapıyor. Var yapıyor.
Ama üç dört yıl sürüyor mesela. O inşaatlar biraz daha yavaş gidiyor.
Evet.
Bir şey oluyor. E, konut kredisi neyi değiştirdi bizim? Önceden Türkiye'de şöyle bir durum vardı. Tasarruf et, belli bir birikime ulaştıktan sonra borçlan. Aslında orada müteahhite de kısmen evinize oturduktan sonra belki bir vade yapıyorsunuz. Kooperatifte de hakeza kurayla size çıkarsa birinci etap oturuyorsunuz ama hala e, taksit ödemeye devam ediyorsunuz. Bu arada ikinci etap yapılıyor falan gibi çözümler vardı. Parça parça sahiplik sistemi ya da kredi sistemi, hemen eve sahip oluyorsunuz. Buradaki hikaye. Sonra evin yüzde yirmisini mi satın aldınız? Kalan yüzde seksenini parça parça alıyorsunuz.
Yavaş yavaş.
Ama burada şöyle sistemler de var. Evin tümünü bu sistemle almak çok uzun sürebilir. Onun yerine belli bir sahiplik hedefi koyabilirsiniz. Yani diyelim ki ben evin yüzde kırkına kadar, yani evin yüzde yirmisini ödedim. Kalan yüzde yirmisini de dört senede ödeyeceğim.
yüzde altmış oldu ne olacak?
yüzde altmışını gidip banka kredisiyle bu defa. Yani bu bir tür köprü finansmanı gibi de kullanılıyor bu yaklaşımlar.
Hmm.
Finansal sistemin derin ve geniş olduğu ülkelerde bu tür çözümler var.
Çok, çok daha.
Bizde de neden olmasın?
Mesela. Peki e, buradan artık sonuna yaklaşıyoruz. Biraz da konut dışı gayrimenkul sormak istiyorum. Orada durum nedir?
İşte bakın orası çok ilginç. Ee, mesela Mart ayından Mart ayına konut satışları değişmedi. Ama tapu dairelerinin açık olduğu gün sayısı bakarsak yüzde dokuz buçukta arttı falan dedik ya. Şeyde de yüzde yirmi beş gerileme var.
yüzde yirmi beş.
yüzde yirmi beş. Ama bu zaten Ee, geçen yılın ortasından itibaren konut dışı gayrimenkul satışları düşmeye başlamıştı ve bu düşme hala devam ediyor.
Covid etkisi olamaz bu kadar uzun.
Artık değil. Yani ortaya çıkıp moda olmasına sebep olan Covid'le başladı. Yani Covid'de insanlar dedi ki evden çalışıyorum, kırsalda şurada burada bir yere yatırım mı yapsam?
Evden çalışma.
Sonra ardından o bir fiyatları yukarıya çekti. Sonra da eve ulaşamayanlar, ya ben bir ev alamıyorum, iki milyon, üç milyon, dört milyon ama beş yüz bin liram var. Ya bir dikili ağacım olsun, param da eriyor.
Param da eriyor.
Bir getiri de yok öbür tarafta finansal varlıklarda. Gideyim paramı kurtarayım dedi. Bu biraz daha yukarıya çekti. Hani klasiktir ya bu. Önce bir talep şoku gelir, fiyatı yukarıya alır. Sonra bir başka talep şoku daha gelir. Bu defa spekülatif bir hücum başlar. Yani aslında artık o fiyatın arkasında bir gerçeklik yoktur. Biliyorsunuz tarlalar daha çok satıldı. E şimdi tarlayı alan ziraat yapmak için almıyor ki. <laughs> İleride değerlenir diye. E bu da ileride ileride satacak birini bulmak lazım ileriye doğru.
Ne kadar? <laughs>
Dolayısıyla o moda bence biraz zayıfladı. Bunda şey de etkisi oldu. Hani bu tiny house'lara getirilen sınırlamalar önde bir...
Evet, tanesi. Airbnb bir o da bir
Evet, tiny house'ları da bir takım tarım arazilerine kısıtlamalar gelince yavaş yavaş sönümlenmeye başladı.
Tamam, geç.
Onun da modası geçti diyebiliriz.
Satışlar düştü. Fiyatlar ne oldu konut dışı gayrimenkulde?
Ya onu izleyemiyoruz şeyden. Hmm. Ama muhtemelen o da e, daha daha da aşağıya doğru gelmiştir satışlarla birlikte.
Tabii bu kadar düştü. Evet. Peki e, şimdi kapatırken şunu sorayım. E, bundan sonraki öngörünüz ne?
Bana kalırsa yani demografik faktörlerin etkisinde çok konut piyasasında rakamların gerileyeceğini düşünmüyorum. Yani satış adetlerinin gerileyeceğini düşünmüyorum. Ama fiyatların enflasyonun ve inşaat maliyetinin endeksinin altında kalmaya devam edeceğini düşünüyorum. E bunu zarar edecek.
Zarar ediyor o zaman.
O zaman şöyle bir şey koyalım. Hani kim zarar edecek?
Kim zarar edecek?
Tabii ki müteahhit zarar edecek. <laughs> Şimdi şöyle bakalım. Konut piyasasında şöyle bir denklemle oluşturalım. Arsa maliyeti, bina maliyeti artı müteahhit karı eşittir fiyat diyelim. E şimdi maliyetler ciddi ölçüde artıyor. Türkiye'de başat konut üretim modeli kat karşılığı inşaat yapma. Yani arsa sahibiyle müteahhitin bir ortak girişimi bu aslında. Peki burada ne oluyor? Bir defa kontratı yaptığınız zaman artık arsanın değer içindeki payı bina maliyetine endekslenmiş oluyor. Eğer devam eden inşaatlar için şu anda inşaat maliyeti arttıkça onun arsaya isabet eden kısmı da artmış oluyor. Dolayısıyla o ikisini birlikte değerlendirmemiz lazım. Ama fiyatlar bu maliyetlerin altında artıyorsa bunu dengede tutabilmek için müteahhit karının azalması ya da evet. zarara dönmesi gerekiyor. Ama işte inşaatında belli bir seviyeye gelmiş yüzde yetmiş seksendeki müteahhit bu karı da göze, zararı da göze alabilir. Çünkü taahhüdü var. Şu tarihte bırakacak. O bölgede bir itibarı var. Yeni başlamayı düşündüğü inşaatlar var. Onlar muhtemelen E, maliyetinin de altında konutları, arsa artı bina maliyetinin de altında verme yönünde şey olabilirler, esneyebilirler.
Diyor.
Ama bu mevcut inşaatlar için, başlayacak inşaatlar için bu fiyatlarla artık bu maliyetler sürdürülemez. Bu da önümüzdeki dönemlerde yeni arzla ilgili, yeni inşaat ruhsatları ve başlangıçlarla ilgili bence biraz tehlike çanlarına işaret ediyor. O zaman müteahhit şunu bekleyecek. Diyecek ki e, önceden yüzde elli, yüzde elliydi arsa payı. E, bunu kâra döndürebilmek için arsa payını yüzde kırklara mesela düşmesini isteyecek.
Çekelim.
Ama bilirsiniz e, ekonomide bir fiyatların yapışkanlığı teorisi vardır. Türkiye'de de hemen hemen belli bir bölgede eğer müteahhit arsa sahibi kat karşılığı oranı varsa o biraz yapışkanlık gösterir. Hani ya yandaki parsel yüzde elliden verildi, ben niye yüzde kırktan vereyim diye.
Acelesi de yok bir de sonuçta.
Acelesi de yoksa, içinde gecekonusunda oturuyorsa insanlar, dolayısıyla tekrar fiyatlar yükselişe geçerek tekrar o girişimci karını üreteceği noktaya gelene kadar yeni arzlarda da ciddi sıkıntı yaşayabiliriz.
Sizden anladığım konutta artık altın çağı geride kaldı.
Evet evet.
O güzel günler
Önümüzdeki güzel günler geride kaldı. Ama zaten bunu bunu konuştuk bir sene önce de.
yani çok kötü olmayacak belki ama evet. Evet.
<laughs>
Peki son olarak şunu sorayım. Kısaca cevap istiyorum. Bir dahaki programda tekrar konuşuruz. Kentsel dönüşüm bu işi de, bu denklemi değiştirebilir mi?
Hayır. Aksine bu denklemin içinde e, negatif, kısa dönemde bozucu bir etki yapar.
Bozucu mu? Neden?
Koordinasyonuyla bağlantılı. E çünkü şöyle biliyorsunuz, yerel seçimlerden önce insanlara denildi ki anlaşmanızı getirin, müteahhitinizi bulun, hemen size şey desteğini sağlayalım.
Hmm. Evet. Destek
E şimdi orada şöyle temel bir hikaye var. Benim evimi yıkacaksınız. Diyelim yirmi daireyiz biz. Boşa çıktık. Nereye gidip oturacağız?
yirmi tane kiracı.
Önce yirmi tane daire yapıp sonra o evi yıkmak gerekiyor. Zaten ben onu söylüyorum. Eğer e, kentsel dönüşüm bu e, şeyle, trendle yapılırsa kiralar daha da alır başını gider yani.
Zıpla. Evet. Onu konuşacağız başka bir bölümde.
Konuşalım bir sonraki. Böyle daha şey oluyor ya, akıcı.
Evet.
<laughs>
Evet. Teşekkür. Memnun, memnun kaldınız mı? Siz?
Ben gayet memnun kaldım.
<laughs>
Öbür türlü kendi başıma konuşuyordum. <laughs>
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Çok kendinize çok iyi bakın.
Pekala, hoşça kalın.